Geçtiğimiz hafta Twitter'da e, Odysseus'la ilgili bir soru sormuştum. E, hatta soruyu hatırlatayım. Odysseus'un dönüş yolculuğu, nostos, aynı kişi olarak kalma problemini nasıl kurar ve bu konuyu nasıl ele alır? İsim, ün, kleos yani. Hatıra ve beden üzerinden kimliğin devamlılığı, dönüşüm süreci nasıl anlatılır? E, böyle bir soruydu. Twitter'da gerçekten çok enteresan, nitelikli cevaplar geldi. Ee, ve benim inanılmaz hoşuma giden cevaplardı bunlar. Ee, bunların haricinde ben de bir e, cevap hazırlamak istedim ve bunun üzerine böyle bir videolu bir sohbet olsun istedim. Sizler de yorumlarınız olursa yazabilirsiniz. Ee, ben bu sorunun cevabını birkaç ana başlık etrafında topladım. Çünkü hem kimlik var, hem beden var, hem hafıza var. Dolayısıyla çok kısa olacak bir cevap değil aslında bu. Ee, öncelikle e, Homeros'un dönüş strüktürünü nasıl kurduğu ile ilgili konuşmamız gerekiyor. Çünkü Odyssea'da nostos dediğimiz kavram yalnızca tipik bir eve dönüş hikayesi değil aslında. E, kişinin benliğe, e, kendi benliğine dönüş hikayesi. Fakat işte bu dönüş böyle değişmeden kalmak üzerine değil de değişerek kendini tanımanın bir süreci olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü tipik bir e, mesele e, Troya'daki Odysseus'la on yıl boyunca çeşitli maceralar yaşayıp İthaka'ya geri dönen Odysseus aynı Odysseus değil. Sonunda aslında biz onun kendisine dönüşme macerasını e, izliyoruz ve bu bir tür ontolojik yeniden doğuş e, olarak karşımıza çıkıyor. Homeros da e, bu süreçte kimliği statik bir öz olarak değil de böyle bir e, süreklilik arz eden bir performans olarak bize veriyor. Nedir bu süreklilik arz eden bir performans? on yıl boyunca Odysseus bir sürü şey yaşıyor. Bir sürü yeni insanla tanışıyor, ilişkiler kuruyor, bir sürü diyalog yaşıyor, bir sürü şeyi tecrübe ediyor aslında ve bunlar karşısında Odysseus bir takım refleksler gösteriyor, davranışlar sergiliyor. İşte bunlar Homeros'un Odysseus nezdinde bize sunduğu kişilik ve kimlik performansları olarak karşımıza çıkıyor. Kimlik ve bellek üzerinden bunu değerlendirmemiz gerekirse kimlik Homeros dünyasında üç ana unsur etrafında şekilleniyor. Bir, beden, yani fiziksel bir görüntünüz olacak, bir bedeniniz olacak. Fiziken önce var olacaksınız. İki, ad, onoma. Üç, kleos, şan, şöhret. Bedeniniz olacak. O bedene bir ad vereceksiniz. Kleos'la, kleos kazanmayla, şan kazanmayla birlikte namınız yürüyecek. Yani o bedene ve e, isme bir takım daha e, konuşulacak ve namınızı yürütecek anlamlar katacağınız bir e, şeye sahip olmanız gerekiyor. E, unsura sahip olmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu üç unsur etrafında kişi aslında benliğini şekillendirmeye başlıyor. Odysseus adının anlamı aslında bir yer, bir yerde işte Onoma olarak baktığımızda Odysseus adının anlamı bize aslında onun kaderiyle ilgili de bir takım şeyler veriyor. Odysseus adını birçok kişi işte acı çeken ya da nefret edilen kişi olarak tanımlıyor. Bunun üzerinden değerlendirdiğinizde aslında Odysseus'un yaşadığı şeyler onun ismiyle böyle e, kadersel bir bağ e, kurabileceğimiz şeyler olarak karşımıza çıkıyor ama bu adın tek başına da e, yetmediğini biz görüyoruz. Hatırlanması ve kimliğin sürdürülmesi için bir de Kleos'a ihtiyaç var. O Kleos ortadan kaldırıldığında isim de ortadan kalkacaktır. Dolayısıyla biz Odysseus'un yaşadığı bu tarz maceralar da görüyoruz. Bu tarz riskli e, ve tehdit e, içeren hadiseler de görüyoruz. Birinci kitap altmış sekiz yetmiş dokuz arasında Poseidon Odysseus'u tamamen ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani e, onu unutulmuş kılmak istiyor. Onu yok etmek değil de bedenen ve fiziken yok etmek değil de Odysseus'u unutulmuş kılmak istiyor. İşte bu o Odysseus'un o anda varlığına gelen en büyük tehdit olarak karşımıza çıkıyor. E, Fayakların adasına çıktığı zaman Odysseus tamamen çırılçıplak. İşte o sürecin en başında gerçekleşen hadiselerden biridir bu. Tamamen çırılçıplak olarak karşımıza çıkıyor. Adını söylemeden kendisini tanıtıyor. Bu aslında e, inşa edilecek olan Odysseus kimliğinin bembeyaz, bomboş bir sayfa olarak bizim karşımıza çıktığı an olarak kurgulanmış durumda. Ve bir yandan da kimlik, işte Kleos ve toplumsal belleğin nasıl çalıştığını bize gösteriyor. Çünkü kimlik e, toplumsal belleğe bağlı. Yani insanlar sizi hatırladığı müddetçe siz varsınız. İnsanlar sizi hatırlamadığı sürece siz yoksunuz aslında. Kimse adınızı duymazsa, kimse sizi anmazsa siz aslında bir hiçsiniz. Bedenin hafızası üzerinden de bunu değerlendirebiliriz. Bu soruyu değerlendirebiliriz. Biliyorsunuz ki Evrekleia'nın bir e, tanıma sahnesi var. Bir e, anagnorisis sahnesi e, karşımıza çıkıyor. İşte bir yara izi sayesinde Odysseus'u tanıdığını biz görüyoruz. Bu aslında tipik e, Yunan anlatısında, edebiyatında e, tragedyalarda çok fazla kullanılan tipik tanıma sahnelerinden bir tanesi. İşte Bir hapşırık olabilir, tipik bir hapşırık. Ee, ne bileyim bir göz seyirmesi olabilir, bir tik olabilir, bir e, herkes tarafından bilinen bir alışkanlığın o anda açığa çıkması olabilir. Bunların hepsi birer anagnorisis sahneleridir, bir tanıma sahneleridir. Odysseus da burada yara iziyle kendisini tanıtıyor. Fakat burada şöyle bir durum var. Bedenle var oluyorsunuz dedim ya, işte o bedenle var olma sürecinde, kimlik sürecinde yara izini Odysseus geçmişten o ana taşıyor. Yani aslında bir miras olarak onu yeni kimliğiyle birlikte, yeni inşa edeceği kimliğiyle beraber taşıyor. Fakat burada şöyle bir durum var. on dokuzuncu kitap üç yüz seksen altı ve beş yüz yedi arasında geçen hikayede Evrekleia Odysseus'u tanısa bile bunu duyurmuyor. Çünkü daha Odysseus'un kimliğinin inşa edilme süreci tamamlanmış değil. Böyle bir puzzle olarak düşünürseniz hadiseyi ya da işte zincirlerle birbirine geçmiş bir süreç olarak düşünürseniz hadiseyi, daha e, zincirin henüz çok başındayız ya da puzzle'ın çok daha başındayız. O yüzden Evrekleia'nın sessiz kalması gerekiyor. Tanıyor ama susuyor. Aslında burada e, adım adım yeni kurgulanan Odysseus'a doğru hareket ediyoruz. Bir diğer başlık e, anlatının e, kimliği, yani anlatılan hikayelerin kimliği ve yalanın işlevi. Tabii ki işin içine Odysseus girince, Hermes de etrafında dolaşınca yalan oldukça kullanışlı bir enstrüman olarak bizim karşımıza çıkıyor. Odysseus'un anlattığı bir sürü psevdos var. Yani bir sürü yalan hikaye var. Bunların hepsi ben kimim sorusunu dramatize eden şeyler. Yalan kimliği yeniden kurma konusunda Odysseus için inanılmaz elverişli bir e, <clears throat> aracı haline geliyor. Her anlattığı yalan hikayede aslında e, yeni kurgulayacağı e, Odysseus'u belli belli noktalarda anlatmaya e, çalışan bir Odysseus biz görüyoruz. Bu yüzden aslında Odysseus'ta ve bu diğer Homerik metinlerde, Homerik hümnoslarda ve e, İlyada'da da karşımıza çıkıyor. Aslında hakikat epistemolojik olarak kurgulanmıyor. Poetik bir mesele olarak karşımıza çıkıyor. Onu bir kimlik kurma durumunu ve hakikat kurma durumunu gerçekten şairane, <clears throat> epik bir mesele ya da işte poetik bir mesele gibi kurgulayarak bizim karşımıza çıkartıyor. Bir diğer başlık, bu benim e, Üzerinde en fazla durduğum noktalardan bir tanesi. Bu aslında hafızayla taşınan bir şey. İşte Anagnorisis sahnesinde bedende taşınan bir şeyden bahsetmiştik. Tabii ki bir de kimlik kişide hafıza olarak geliyor. Yani kişi değişiyor, dönüşüyor ama aklında bir yerlerde ve okuyucuya da yansıtılan ya da destanı dinleyen kişiye de yansıtılan bir hafıza karşımıza çıkıyor bizim. Bu da aslında Penelope ile Odysseus'un yatağı olarak karşımıza çıkıyor. Bir yatak metaforu var bizde e, Homeros'ta. Yatak metaforu şöyle. E, yirmi üçüncü kitapta detaylı bir şekilde Penelope aslında bir sınamaya tabi tutuyor ve burada karşımıza çıkıyor bu durum. Yatak metaforu şöyle karşımıza çıkıyor. Odysseus'la Penelope'nin bir yatağı var. Bu yatak böyle sanki kök salmış bir ağaç gibi sabit ve yerinden oynamaz bir şekilde duruyor. Aslında bu metaforik olarak Penelope ile Odysseus'un evliliğini e, simgeliyor. Yani hiçbir suretle sarsılmayan, hiçbir suretle yerinden oynamayan, hafızada sürekli saklı kalan bir şeyi metaforik olarak bize Homeros anlatıyor burada. Eee Bu sabit kök salmış yatağın etrafında bir sürü hadise şekilleniyor ama evlilik Penelope ve Odysseus varlığını birlikte bir şekilde sabit olarak tutmaya devam ediyor ve sarsılmaz bir hafıza, köken ve kimlik bilinci orada kalmaya devam ediyor. Bunları mesela şöyle yorumlayabilirsiniz. Odysseus bir sürü insanla birlikte oluyor, bir sürü hadise yaşıyor ama yatak kök salmış bir şekilde sabit olarak duruyor. Bunu tabii Yunan düşüncesi olarak yorumlamanız gerekiyor. Modern insanın endişeleriyle birlikte bunu yorumlamamanız lazım. Ee, aynı şekilde Penelope'ye bir sürü talipli geliyor. Penelope'nin bir sürü talibi var. Her şey o yine o evin etrafında şekilleniyor ama yatak yine kök salmış bir şekilde orada duruyor. Çevresinde sürekli dönen bir şeyler var ama dediğim gibi kök salmış yatak kimlik e, oluşturmada hafıza olarak ya da bilinç olarak sürekli orada duruyor. Yani soyut ve somut olarak hem soyut hem somut olarak orada durmaya devam ediyor. Son olarak dönüşüm felsefesini anlamamız lazım. Yani Nostos'un felsefesini anlamamız lazım. Bunu felsefeden kastım burada Yunan düşüncesindeki yeri olarak bahsediyorum. Nostos burada statik bir geri dönüş hadisesi değil. Dinamik bir öz oluş durumu olarak karşımıza çıkıyor. Odysseus'un kimliği hem sürekliliğe hem de değişime dayalı bir diyalektik olarak bizim karşımıza çıkıyor. Değişmeden dönmek imkansızdır. Değişimi tanımadan kendin olarak kalmak da mümkün değildir. Dolayısıyla değişim ve dönüşüm kimliksel olarak sürekli bir şekilde destanda bizim karşımıza çıkıyor. Zaten nostos ve dönüş ve yolculuk hikayeleri Yunan düşüncesinde gerçekten derinlikli ve çok katmanlı e, anlatılar olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bunları sadece fiziksel bir yolculuk olarak düşünmeyin. Fiziksel yolculuk olarak da düşünebilirsiniz. Ruhsal yolculuk olarak da düşünebilirsiniz. Kişisel yolculuk olarak da düşünebilirsiniz. Ama hadisenin sonunda şöyle bir durum vardır. Yolculuğa çıktığınız birinci dakikadaki sizle yolculuğu sona erdiren siz aynı değilsiniz. Dolayısıyla ortada aslında bir değişim sürecini e, yaşıyoruz. Bugün sabah kalkan sizle akşam yatacak olan, uyuyacak olan siz aynı değilsiniz. Bu videoyu ilk açan sizle videonun sonundaki siz de aynı olmayacaksınız. Dolayısıyla bunu kavradığımız zaman aslında e, Odysseus'un destan içerisinde e, değişim sürecini, işte kimlik e, değişimi sürecini ve bunun nasıl kurgulandığını da net bir şekilde anlayabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.